Sıyrılıp gittiğini biliyorsunuz değil mi? Tankların arasından FETÖ'cüler Bay Bay Kemal'i alıp nereye götürdüler? Aldılar, Bakırköy Belediyesi'ne götürdüler. Ne dedi? Benim Erdoğan'ın geleceğinden haberim olsaydı ben de beklerdim. İnanalım mı? Ben de senin öyle gideceğini bilseydim uçağımızı biraz daha geç indirmez, erken indirir, seninle orada buluşurdum. Bunlar ürkaktır, bunlar korkaktır, bunlar pısırıktır, bunlardan bir şey olmaz. Kardeşlerim, 15 Temmuz elbette öncelikle bize ve hükümetimize karşı. Bizim askerimizin adı nedir? Mehmetçik. Neden bizim askerimize Mehmetçik demişiz? Küçük Muhammed adına Mehmetçik demişiz. Ve tarihten böyle gelir. Küçük Muhammed anlamına Mehmetçik. Dünyada, İslam dünyasında
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا.
Kıymetli hemşehrilerim, vatan ve millet uğruna canını hiçe sayarak 15 Temmuz'da destan yazan Kırşehir şehitlerimiz Ayhan Keleş ve Gökhan Yıldırım'ı çok kıymetli aileleri, öncelikle milletimizin derin iz bırakan 15 Temmuz'u Milli Birlik Demokrasi Günü olarak anmamıza vesile olan şehitlerimize rahmet, gazilerimize şifalar diliyor, şükranlarımı sunuyorum. 15 Temmuz günü millet olarak ne demekmiş? Demokrasiye, vatana sahip çıkmak ne demekmiş? Bir kere daha tüm dünyaya gösterdik. Karanlığı, bağımsızlığı kutsal sayan bir millet olmanın şuuruyla birlik içinde kenetlenerek açtık. Sokaklara, meydanlara koşarken, tankın, namlunun karşısında dimdik dururken birbirimizin mezhebine, meşrebine bakmadık. İçimizdeki vatan sevgisiyle bir arada omuz omuza mücadele verdik.
Milletimiz ve devletimiz için 15 Temmuz bir ikazdır. Bize her daim uyanık olmamız gerektiğini göstermiştir. Kendi öz vatanına, komşusuna, akrabasına ihanet edecek kadar vicdanına, aklını başkasının emrine verenlerin olduğunu, dahili ve harici beddahların her devirde olabileceğini göstermiştir. Dünyada hiçbir millet böyle bir gözü dönmüşlükle karşılaşmamıştır.
Sevgili Kırşehirliler, rengini şehitlerimizin aziz kanından alan mukaddes bayrağımızı coşkuyla hep birlikte dalgalandıralım.
Sayın Vekilim, ilimizin çok değerli protokolü, çok değerli başkanlarım, kıymetli hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli gençlerimiz, sevgili çocuklar. Günlerden 15 Temmuz, yıl 1900, yıl 2016. Bundan tam 7 yıl önce devletimizin bekasına, milletimizin birlik ve beraberliğine, sahip olduğumuz demokratik değerlere kastı olan hainlerce kalleşçe tertip edilen ibretlik bir darbe girişimine tanıklık ettik. Başta silahlı kuvvetlerimiz olmak üzere devletimizin bütün kurumlarına sinsice yuvalanmış Fethullahçı terör örgütüne mensup bir grup hain kurdukları tuzaklarla devletimizi ele geçirmeye çalıştı. Fethullahçı terör örgütü mensupları umarsızca, hayasızca milli irademizin temsil makamı olan Türkiye Büyük Millet Meclisimize, devletimizin askeri ve güvenlik yerleşkelerine, kamu kurumlarımıza ve meydanlarda olan sivil vatandaşlarımıza silahlarını doğrultarak tereddütsüz ateş etti.
İdiler. Engellemeye çalıştım ama durmadılar. Ben de silahımı çekip baş haini başından vurdum. Yine kuşları gördüm baba. 30 kuş, kanat sesleri, vücuduma dokunan ve kanatlarında kan. Sela sesi, gökleri yırtan. Ve söyle, al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız.
Türk milletinin tarihindeki en önemli hadiselerden bir tanesi 18 Mart Çanakkale Zaferi ise bir tanesi de 15 Temmuz ruhudur. Mümkün değildir. Hayır baba geleceğim der. Baba ve oğul kol kola girerler ve Boğaz Köprüsü'ne doğru yürürler. Erol Olçok darbecileri konuşarak durduracağını zanneder.
Hakkın kılıcıyız, bir namımız var. Zalime dünyayı dar ederiz dar. Viyana'dan tut ki Sina'ya kadar yanan her ocakta adaletiz biz.
Ben babamın aslan kahramanıyım. Öyle değil mi baba? Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle. Ama her zamanki gibi dinle. Tebessümle. Rüyamda kanat sesleri duydum. Mevsim yazdı.